Big Bang, gezegenimizin oluşumunu açıklamak için ortaya konulmuş teorilerin en geçerlisi. Stephen Hawking'in ortaya koyduğu bu teoriye göre gezegenimiz ateşten kopan bir parçanın ekseni etrafında dönüp katılaşması sonucu oluşmuştur. Teorinin en önemli dayanağı yer kabuğunun altında bulunan magma ve çekirdek tabakalarıdır. Erimiş haldeki kayaçların oluşturduğu lavların bulunduğu magma katmanında konveksiyonel akıntılar görülür. Bu durum, yer kabuğunu oluşturan karaların da tıpkı okyanusta yüzen gemiler gibi hareket etmesine sebep olur. İşte bu nedenle üzerinde yaşadığımız karalar gezegenin oluşumundan beri hareket halindedir. Bu durum elbette birçok olayı doğrudan ya da dolaylı olarak etkiler.
Levhalar. Kimi zaman yaklaşan, kimi zamansa birbirinden uzaklaşan yer kabuğunu oluşturan büyük kara parçaları. Levhaların birbirinden ayrıldığı sınırlar, dünya üzerindeki deprem kuşakları, sıcak su kaynakları ve volkanların dağılışını doğrudan etkiler. Levhaların yaklaşması, sıkışmalarla dağ sıralarının oluşumuna sebep olabilir. Örneğin, ülkemizdeki sıradağlar, kuzey ve güneydeki levhaların sıkıştırmalarına bağlı olarak oluştuğu için doğu-batı yönlü uzanış gösterir. Yer kabuğunun zayıf noktaları olan levha sınırlarının dağılışıyla dünya üzerindeki büyük deprem kuşakları ve volkanların dağılışı da paralellik gösterir.
Kaplıca, içmece, termal, ılıca. Ülkemizde olduğu gibi dünya genelinde de tedavi amaçlı kullanılan ve mineral bakımından zengin olan doğal sıcak su kaynaklarının olduğu tesislerdir. Sıcak su kaynaklarının dağılışı da deprem ve volkanizma gibi levha sınırlarıyla fay hatlarını takip eder. Çünkü fayların bulunduğu bölgelerdeki yeraltı suları magmanın etkisiyle ısınıp yeryüzüne ulaşır. Sıcak su kaynakları, sağlık turizmi, jeotermal enerji üretimi ve konut ısıtılması gibi çeşitli alanlarda kullanılır. Amerika'nın batı kıyıları, Hawaii Adaları, İzlanda, Yeni Zelanda, Endonezya, Malezya, Filipinler, Japonya, İtalya ve Türkiye dünyada sıcak su kaynakları açısından zengin ülkelerdir.
Gayzer. Kaynak suları içinde belki de en ilginç olanıdır. Gayzerler sıcaklıkları kimi zaman yüz dereceyi geçen ve basınçla fışkırarak yüzeye çıkan sıcak su kaynaklarıdır.
Bazı gayzerlerde suların birkaç yüz metre yükseğe fışkırdığı da bilinmektedir. Gayzerlerin en güzel örneklerine İzlanda, Amerika Birleşik Devletleri ve Yeni Zelanda'da rastlanır. Gayzer kaynaklarının dağılışı da volkanlar ve depremler gibi levha sınırlarıyla paralellik gösterir. Kim bilir, şu an bulunduğumuz yerde bir levha sınırı üzerindedir.